Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Galatasaray Trabzonspor derbisiyle karşınızdayız. Galatasaray son hafta ortaya çıkan sonuçlardan sonra tekrardan şampiyonluk yarışına ortak oldu ve bunu Trabzonspor yenerek devam ettirmek istiyor. Trabzonspor'sa beraberlik serileriyle biraz şampiyonluk yarışından kopsa da yine de ligi üst sıralarda tamamlamak istiyor. Bakalım bu iki takımın mücadelesinde bu hafta istediğini alan takım hangisi olacak? Biz de bu maçın FIFA yirmi bir ve PES iki bin yirmi bir simülasyonlarıyla yine karşınızdayız. Bakalım buradaki doksan dakikalarda galip gelen taraf hangi takım olacak? Evet, o doksan dakikaların başlaması için Halil Dervişoğlu şu anda topun başında ve Galatasaray birazdan doksan dakikaya başlayacak. Tabii soru işaretleri Ekuban için var, oynayacak mı oynamayacak mı diye ama gerçekten artık Twitter'da yerel gazetecilerin mesajlarının altındaki yorumlara kadar okuyarak baktım ki Ekuban artık bu maçta oynamak istiyor ve yüksek ihtimalle de sahada olacak. O yüzden kendisini kadroya aldık ama aslında biz kaydımıza başladığımız saatlerde haberler vardı bu konuyla ilgili. Ekuban'ın oynayıp oynamayacağı işte normal şartlarda bugün belli olması gerekiyordu ama biz bekleyebileceğimiz son dakikaya kadar bekledik. Ekuban'la ilgili net bir haber gelmedi ama dediğim gibi e, basında yer almasa da yerel muhabirlerin, hatta onların tweetlerinin altındaki yorumlarda Ekuban'ın bu maçta oynayacağı söyleniyor. O yüzden de Ekuban ilk on bire dahil ettik biz de. Bu arada Galatasaray'da hücumla başladı. Sol tarafta Kerem Aktürkoğlu topu aldı. Ceza sahasının ortayı yaptı. Geçen haftanın yıldızı top Bakasetas'ta kaldı. Şener Özbayraklı. Gedson Fernandes. Halil Dervişoğlu. Halil sağ tarafta Şener'in desteği vardı. Sofyan Feghouli'ye bıraktı. Feghouli şimdi Şener Özbayraklı. Şener topuk pasını yaptı. Gedson Fernandes. Fernandes önünü boşaltmaya çalıştı. Fernandes Hugo yanında, Uğurcan'ın kucağında kaldı. Halil Dervişoğlu. Halil ceza sahası içine Gedson Fernandes, Uğurcan kaleyi terk etti. Uğurcan Çakır gol izin vermedi. Galatasaray tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak. Gedson Fernandes topun başında, ceza sahasının ortayı yaptı. Ön direk kafa! Dışarı gitti Halil Dervişoğlu. Feghouli'den bir pas Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes ceza sahasında. Fernandes'e pası Kerem Aktürkoğlu ve Halil Dervişoğlu vuruşunu Uğurcan çıkardı yine. Halil'le bir kez daha gole yaklaştı Galatasaray ama öncesinde de offside bayrağı kalkıyor. Marlon geldi, koşusuyla destek verdi. O tekrardan merkezde Bakasetas'a. Ondan da Djaniny'ye gelen top. Djaniny'den pas Lewis Baker. Marcao karşıladı. Baker'ı izin vermedi gitmesine Gedson Fernandes. Djaniny baskı yaptı, top aldı. Bakasetas, Lewis Baker, Muslera.
Feghouli'nin yanına Gedson Fernandes yaklaştı. Aldı topu. Sağ taraftan Şener Özbayraklı hücumu destek verdi. Feghouli çizgide yaptı ortasını. Edgar Ye. Hugo soğukkanlı bir şekilde uzaklaştırıyor Trabzonspor defansı. Bakasetas'tan uzun bir top şimdi Anthony Nwakaeme'ye doğru. Taylan da orada, Luyindama da orada. Nwakaeme baskı yaptı. Taylan. Muslera. Muslera. Anthony Nwakaeme girdi araya. Bakasetas dışarı vurdu. Halil Dervişoğlu. Emre Kılınç'ı koşu yoluna bıraktı. Emre sol taraftan Kerem'in desteği var. Halil Dervişoğlu defans arkası koşusunu yaptı. Emre ona doğru oynadı. Uğurcan kaleyi terk etti, top aldı. Kerem. Saracchi. Tekrar Kerem'le oynadı. Halil Dervişoğlu. Gedson Fernandes. Halil Dervişoğlu bir kez daha aldı topu. Taylan Antalyalı. Sol tarafta Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içinde. Kerem açıda araba attı. Kerem Aktürkoğlu attı. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Dakika altmış yedi. Göztepe maçının yıldızı Kerem Aktürkoğlu. FIFA yirmi bir simülasyonunda da topu ağlara gönderiyor ve takımını Trabzonspor karşısında bir sıfır öne geçiriyor. Sol çaprazdan girdi. Sağ ayağın dışıyla vurdu. Uğurcan'ı mağlup etti, topu filelere bıraktı ve Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi. Halil Dervişoğlu. Halil top hala onda. Emre Kılınç da oynadı Halil. Ceza sahası Emre Kılınç iki oldu. Galatasaray Emre Kılınç'la farkı ikiye çıkartıyor. Dakika yetmiş üç. Halil Dervişoğlu'yla iyi paslaşmalar yaptılar ve Emre Kılınç Uğurcan Çakır'ı bir kez daha mağlup edip Galatasaray'ı iki farklı üstünlüğe taşıdı. İşte Halil Emre paslaşmaları. Emre topu kontrol etti. Edgar'ın önündeydi, yaklaşmasına izin vermedi ve farkı ikiye çıkartan vuruşu yaptı. Galatasaray altmış altıncı dakikasına sıfır sıfır girilen maçın yetmiş üçüncü dakikasında iki sıfır önde. Uzatmaların içindeyiz artık. Son anlar. Muslera, Bakasetas kesti Lewis Baker. Bakasetas, Djaniny. Sessizdi bugün Djaniny. FIFA yirmi bir golcüsü Ekuban. Bakasetas. Bakasetas. Trabzonspor en azından bir gol istiyor. Flavio bıraktı topu Ekuban'a. Ekuban'dan pas Kamil Ahmet Çörekçi. Sol tarafa doğru oynadı Anthony Nwakaeme. Nwakaeme. Marlon. Kalabalık geldi Trabzonspor ama hakem doksan dakikayı bitiren düdüğünü çaldı. Galatasaray altmış yedinci dakikada Kerem Aktürkoğlu ve yetmiş üçüncü dakikada Emre Kılınç'ın golleriyle Trabzonspor'u iki sıfır yenmeyi başarıyor FIFA yirmi bir simülasyonunda.
Maç boyunca daha fazla isteyen, daha etkili olan taraftı Galatasaray FIFA yirmi bir simülasyonunda ve skor almasını, üç puan almasını başardı. Ve biz de yavaş yavaş artık PES iki bin yirmi bir simülasyonuna doğru geçiyoruz. Bakalım PES iki bin yirmi birde neler olacak? FIFA'da Galatasaray'ın kazandığı mücadelenin arkasından şimdi de PES iki bin yirmi birdeyiz. Halil Dervişoğlu topun başında ve doksan dakikayı başlatacak ve PES iki bin yirmi birde bize Galatasaray-Trabzonspor maçı için bir hikaye yazacak. Bakasetas Ekuban'ı koşu doğru bıraktı. Ekuban ceza sahasının ortayı yaptı. Djaniny'nin denemesi. İzin vermedi orada Luyindama ama ikinci pozisyon Abdülkadir Parmak. Muslera. Saracchi. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında Halil Dervişoğlu. Halil dışarı vurdu. Lewis Baker. Ceza sahasına doğru Anastasios Bakasetas Muslera. İki güzel hareket izledik. Ekuban. Serkan Asan sağ taraftan geldi, top aldı. Bakasetas içeri koşusunu kesti. Djaniny ve Abdülkadir Parmak var. Djaniny'ye doğru Luyindama kafayla karşıladı. Açılan top Lewis Baker aldı. Baker sol tarafa doğru gönder topu. Marlon. Marlon'dan Nwakaeme'ye. Marlon koşusuna devam etti. Nwakaeme'den şimdi ona pas. Marlon ortayı yaptı. Djaniny vurdu kafayı ama offside. Djaniny'nin offside olduğu an. Emre Kılınç. Gedson Fernandes. Gedson ceza sahasına doğru gönderdi. Halil Dervişoğlu. Halil yerde kaldı, free kick. Galatasaray çok tehlikeli bir yerden free kick kullanacak. Topun başında Emre Kılınç. Emre geldi. Emre baraja çarptı top. Açılan topa Sofyan Feghouli gitti. Feghouli aldı topu. Feghouli'den orta. Kafayla karşılayan Edgar Ye. Djaniny. Sağ taraftan şimdi Serkan geldi, topu aldı. Serkan ceza sahası içinde bıraktı topu. Ekuban! Etkili bir vuruş gelmedi. Marlon. Anthony Nwakaeme bir kez daha Marlon. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir Parmak'tan Marlon'a. Marlon'dan Anthony Nwakaeme'ye. Nwakaeme'den tekrar Marlon ceza sahasına. Djaniny dışarı vurdu. Feghouli. Sofyan Feghouli. Gedson Fernandes. Bir kez daha Feghouli. Şener de geldi ucuma. Feghouli yerden oynadı Emre Kılınç'a. Emre Kılınç ceza sahası dışından out. Nwakaeme ceza sahası içinde. Nwakaeme. Nwakaeme markadan döndü. Sofyan Feghouli sağ taraftan taşı topu ortasını yaptı. Halil vurdu kafayı, direkten dönüyor. Galatasaray gole yaklaştı.
Emre Kılınç. Henry Onyekuru. Saracchi. Onyekuru. Ceza sahasının orta. Ters bir kafa direkten döndü. İkinci pozisyon Gedson Fernandes, bir direk daha. İnanılmaz bir gol kaçırdı Galatasaray. Anthony Nwakaeme. Djaniny Tavares. Ekuban'a harika bir pas. Ekuban biraz arka aldı ama Nwakaeme'nin koşu yolları bıraktı. Nwakaeme ceza sahası içinde. Nwakaeme attı. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Dakika yetmiş altı Anthony Nwakaeme. Trabzonspor Galatasaray deplasmanında kontrataktan buldu golü ve bir sıfır öne geçti. Anthony Nwakaeme. İlk ara pası Ekuban'a geldi ama Ekuban çok iyi hareketlenemedi burada. Biraz ağır kaldı. Nwakaeme'nin koşu yoluna bıraktı. Kontrol etti. Luyindama'dan baskı yemeyince Muslera ile karşı karşıya topu ağlara gönderdi Anthony Nwakaeme. İşte burada Şener'in önünde aldı topu. Luyindama gitmedi üstüne Nwakaeme'nin ve top ağlarda. Gedson Fernandes. Şener Özbayraklı. Ceza sahası içinde Oğulcan dışarı vurdu. Ekuban. Saracchi Djaniny mücadelesi. Djaniny. Emre Kılınç dokundu topa. Oğulcan Çağlayan sol tarafta Henry Onyekuru yaptı ceza sahasının ortayı. Luyindama da orada. Hugo ile mücadelesi. Hugo tacı attı topu. Emre Akbaba ceza sahasına yaptı ortayı. Oğulcan'dan önce Edgar vurdu kafayı. Açılan top Emre Kılınç. Ömer Bayram. Henry Onyekuru ceza sahası içinde bir ortada Hugo ters bir kafa. Korner. Köşe vuruşunu Emre Kılınç kullanıyor Galatasaray'da, dakika seksen yedi artık. Emre yaptı ortayı. Oğulcan yükseldi vurdu ama dışarı. Ön alanda Uğurcan'dan büyük bir hata. Luyindama topu kazandı. Oğulcan'a bıraktı. Oğulcan'a vuruşu korner. Emre Kılınç vurdu kafayı. Sağ tarafa doğru açılan topu alan Şener Özbayraklı. doksan dakikayı bitirmek üzereyiz. Etebo. Emre Kılınç. iki dakikalık uzatma var. Galatasaray son kozlarını kullanıyor. Henry Onyekuru yaptı ortayı. Ters bir kafa daha yine direkten döndü. Serkan Asan bir kez daha ters bir vuruş. Yine direkten dönüyor Galatasaray, direkleri geçemedi ki. İki direği Trabzonsporlu oyuncuların kendi kalesine vuruşlarından gelmişti. Hugo uzaklaştırdı şimdi topu. Flavio alabilecek mi? Müdahaleyi orada defans Ömer Bayram yaptı. Etebo bir kez daha dolduruyor. Luyindama'ya gelmedi. Edgar'ya vurdu kafayı ve doksan dakika sona erdi.
Trabzonspor deplasmanda Galatasaray'ı PES iki bin yirmi bir simülasyonunda yetmiş altıncı dakikada biraz önce görüntüde görmüş olduğunuz Anthony Nwakaeme'nin golüyle bir sıfır yendi ama gerçekten Galatasaray'ın direkten dönen topları özellikle karşılaşmanın yetmiş birinci dakikasında önce Marlon'un yanlış hatırlamıyorsam kafa vuruşu direkten dönüyordu. Arkasından Gedson Fernandes tamamladı, direkten döndü. Ve son dakikalarda yine ters bir kafa vuruşuna Serkan Asan'ın vuruşu hep aynı direkten döndü. üç direkte aynı direktendi ve Galatasaray Trabzonspor'a PES iki bin yirmi bir simülasyonunda kaybetti. FIFA'da kazanan taraf Galatasaray oldu ve PES'te de kazanan taraf Trabzonspor oldu. Hiç şaşırmıyoruz. Yine yollarını ayırdılar FIFA ile PES. Bakalım hangisi haklı çıkacak. Gerçekten de FIFA ile PES arasında bu sezon yani genel bir istatistik tutmadık. Gelecek sezon bu istatistikleri tutacağız ama yani aynı kararı verdikleri maç sayısı o kadar nadir ki, o kadar yani az ki e, şaşılacak bir şey yani. Bilemiyorum yani burada bir tarafta Galatasaray kazanıyor, bir tarafta Trabzonspor. Bir yerde işte bir takım kazanıyor, diğer tarafta başka bir takım. Sürekli farklı sonuçlar çıkıyor. Aynı sonucu bulmak çok çok zor oluyor ve bunun sonucunda hani kim daha iyi sezon sonu derseniz gerçekten şu anda net bir istatistik tutmadığımız için bilemeyeceğiz ama gelecek sezon Süper Lig'i komple biliyorsunuz e, simülasyonunu yapacağız ki bu Avrupa Süper Ligi'nden sonra Avrupa Süper Lig takımları FIFA oyununda da olmayacağını söyledi. E, oyunların tabii geleceği nasıl olacak bilmiyoruz ama bu simülasyonları yaparken e, istatistikleri tutacağız. Hangi takımın kaç kere maçı tutturulmuş, hangi takımda hangi oyun daha başarılı, bu istatistiksel veriler de olacak gelecek sene ve artık bir de biz de bir çığır açacağız inşallah gelecek sene bu simülasyon işini daha profesyonel olarak yapacağız. İstatistiki veriler olarak yapacağız. Neyse ya çok konuştuk bütün sonunda sonuç olarak Trabzonspor Galatasaray derbisinden geldik kanalın durumuna. Biz artık videoyu bitirelim. Yoksa ben konuşup konuşup <laughs> videoyu kırk dakikaya doğru uzatacağım. Galatasaray Trabzonspor derbisine bir kez daha hatırlatmak gerekirse kazanan takımlar FIFA'da Galatasaray oldu. PES'te de Trabzonspor oldu. Ve ben aranızdan ayrılıyorum. Bakalım çarşamba akşamı gerçekten neler olacak.